Yenilenme süreci. Tanrı'nın her şeyi yeni yapacağı bir zaman gelecek olsa da imanlılar olarak bizler zaten Mesih'te yeni yaratıklarız ve ebedi evimizde yaşamaya hazırlanırken giderek ona daha çok benzemeliyiz. Öncelikle Vahiy yirmi birinci bölüm birinci ayete bakalım. Sonra yeni bir gök ve yeni bir yer gördüm. Yeni bir gök ve yeni bir yeryüzü derken aslında her şeyin yeni yapılacağı anlamına geliyor. Bu anlaşılması çok zor bir şeydir. Bugünün dünyasında yaşadığımız için bunu anlamak bizim için çok zor. Dünyamıza baktığımızda astronotlar tarafından uzaydan çekilmiş dünyayı ve dünyadaki ayrıntıları gösteren inanılmaz fotoğraflar gördüm. Ve bu kesinlikle inanılmaz ama bunun sadece dünya olduğunu fark etmek, gökler evreni kapsar. Tüm bunların yeni yaratılacağını fark etmek neredeyse kavrama yeteneğimizin ötesindedir. Bundan sonra yeni bir gökle yeni bir yeryüzü gördüm. Tanrı'nın yaratılışta sözünü söylediğinde yarattığı, çünkü önceki gökle yeryüzü ortadan kalkmıştı. Deniz de yoktu artık. Gerçekten olağanüstü bir şeyle karşı karşıyayız. Bu bir genellemedir ve Elçi Petrus bazı detayları doldurur. Eğer ikinci Petrus'a geri dönerseniz ikinci Petrus'un on ve on üçüncü ayetlerinde şu sözleri yazdığını görürsünüz. Ama Rabbin günü. Unutmayın ki Rabbin gününden söz ederken bir zaman diliminden söz etmektedir. Yaklaşık iki bin yıldır devam eden lütuf gününde yaşadığımızı söylüyoruz. Rabbin günü uzun bir zaman dilimini kapsayacaktır. Dikkat edin, şöyle diyor. Ama Rabbin günü bir hırsız gibi gelecek. O gün gökler yok olacak. Şimdi bu Rabbin günü sırasında çok özel bir zamandan bahsediyor. Göklerin büyük bir gürültüyle yok olacağı. Bunu bir düşünün. Evren parçalanıyor. Yani evren bizi o kadar aşıyor ki sonunu bile kavrayamıyor ya da göremiyoruz. Kulağa Star Wars sunumlarından fırlamış gibi geliyor. Ama karşımızda evrenin tanrısı, her şeyi yaratan kişi var. Dolayısıyla bu Tanrı'nın yapabileceğinin ötesinde bir şey değildir. O gün gökler büyük bir gürültüyle yok olacak. Elementler yanacak ve çözülecek. Yeryüzü ve üzerindeki işler açığa çıkacaktır. Ama onun vaadine dayanarak ve bu iyi haberdir, yeni gökleri ve yeni bir dünyayı bekliyoruz. İşte Yuhanna'nın tasavvur ettiği ifade şudur. Ama biz Tanrı'nın vaadi uyarınca doğruluğun barınacağı yeni gökleri, yeni yeryüzünü bekliyoruz. Günah artık olmayacak. Bu sonsuzlukla ilgilidir. Elçiler ona sorduklarında İsa buna gönderme yapmıştır. Çağın sonunda gelişinin belirtisi ne olacak? Matta yirmi dördüncü bölümün sonuna doğru İsa şöyle demiştir. Yer ve gök ortadan kalkacak ama benim sözlerim asla ortadan kalkmayacaktır. Bu çok önemli bir ifadedir. Çünkü temelde İsa'nın söylediği şudur. Başlangıçta söz vardı. Ben sözdüm. Başlangıçta Tanrı ile birlikteydim ve Yuhanna birinci bölüme göre benim yarattıklarım dışında hiçbir şey yaratılmadı. Bu bizi Tanrı'nın şöyle dediği yaratılışa geri götürür. Işık olsun. Tanrı dedi ki bu şeyler var olsun. Tanrı dedi ki bak, gök ve yer yok olacak.
Ama benim sözüm asla geçmeyecek. Yani Tanrı'nın sözünün gücüyle yeni bir gök ve yeni bir yer olacaktır. Ben bu bölümün sonsuzlukla ilgili olduğuna inanıyorum. Tanrı ile olan sonsuz yaşamımızla ilgilidir. Çünkü bu bölüme devam ederseniz yirmi birinci bölüm ikinci ayetten başlayarak şöyle der. Kutsal kentin yeni Yeruşalim'in gökten Tanrı'nın yanından indiğini gördüm. Güveyi için hazırlanmış süslü bir gelin gibiydi. Yuhanna bu konuyu daha sonra ele alacaktır. Yeni Yeruşalim ve onun neyle ilgili olduğu hakkında daha ayrıntılı konuşacağız. Ama burada Yuhanna basitçe şöyle diyor. Tahttan yükselen gür bir sesin şöyle dediğini işittim. İşte Tanrı'nın konutu insanların arasındadır. Tanrı onların arasında yaşayacak. Onlar onun halkı olacaklar. Tanrı'nın kendisi de onların arasında bulunacak. Bu bizi Vahiy kitabının başına geri götürür. Çünkü Tanrı'nın bulunduğu tahttan şu söz geldi. Bakın, Tanrı'nın konutu insanlığın yanındadır. Şimdi burayı dikkatle okursanız bunun sadece milenyumla ya da Mesih'in bin yıllık hükümdarlığıyla ilgili olmadığını, sonsuzlukla ilgili olduğunu düşünüyorum. Ve bazı benzersiz şeyler var. Milenyumla bazı benzerlikler var. Ama bence okuduğumuzda sonsuzlukla ilgileniyor. İşte Tanrı'nın konutu insanların arasındadır. Tanrı onların arasında yaşayacak. Onlar onun halkı olacaklar. Tanrı'nın kendisi de onların arasında bulunacak. Artık ölüm olmayacak. Bence Mesih'in bin yıllık egemenliği sırasında bile eğer bu gerçekten gerçekse uzun yaşamalarına rağmen ölüm olacaktır. Burada ölümün artık var olmayacağı söyleniyor. Onların gözlerinden bütün yaşları silecek. Artık ölüm olmayacak. Artık ne yas, ne ağlayış, ne ızdırap olacak. Çünkü önceki düzen ortadan kalktı. Tahta oturan işte her şeyi yeniliyorum dedi. Bu da yeni göklere ve yeni yeryüzüne geri dönmek demektir. Sonra yaz diye ekledi. Çünkü bu sözler güvenilir ve gerçektir. Bugünkü yaşamımız açısından kendimize hatırlatmamız gerektiğini düşündüğüm şey Tanrı'nın düzeninde zaten yeni yaratılmış olduğumuzdur. Yeni gökler ve yeni yeryüzü hakkında okuduklarımızla İsa Mesih'teki yeni yaşamımız arasında bazı ilginç bağlantılar kuruyorsunuz. Çünkü ikinci Korintliler beş on yedi şöyle der. Bir kimse Mesih'te ise yeni yaratıktır. Eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur. Bu her birimiz hakkında konuşuyor. Herhangi birimiz ya da her birimiz. Eğer Mesih'teysek her şey yeni olmuştur. Şimdi yeni gökler ve yeni yeryüzünden bile daha fazla kavrayışın ötesinde olan şey, Tanrı'nın yaşamlarımız açısından sonsuzluktan beri tasarladığı şeydir. Çünkü Romalılar sekiz otuza giderseniz şunu okuruz. Tanrı önceden belirlediği kişileri çağırdı, çağırdıklarını akladı ve akladıklarını yüceltti. Tanrı'nın zihninde biz zaten Mesih'le birlikte sonsuzlukta oturuyoruz. Bu inanılmaz bir şey ama bunu yaşam açısından ve Mesih'te yeni olmanın ne demek olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Efesler dördüncü bölüm yirmi yirmi dört ayetleri bunu anlamamıza yardımcı olur.
Pavlus burada Efeslere yazıyor ve şöyle diyor: Ama Mesih'i böyle öğrenmediniz. Yani eskiden yaşadığınız gibi yaşamak. İşte bundan bahsediyor. Yahudi olmayanların yaşadığı gibi yaşamayın. Ama siz Mesih'i böyle öğrenmediniz. Kuşkusuz İsa'nın sesini duydunuz. Ondaki gerçeğe uygun olarak onun yolunda eğitildiniz. Önceki yaşayışınıza ait olup aldatıcı tutkularla yozlaşan eski yaratılışı üzerinizden sıyırıp atmayı, düşüncede ve ruhta yenilenmeyi. Bu bizdeki İsa'dır, bizdeki yüceliğidir. Gerçek doğruluk ve kutsallıkta Tanrı'ya benzer yaratılan yeni yaratılışı giyinmeyi öğrendiniz. Biz bir süreç içindeyiz. Bu nedenle daha önce Efesler'de hiç kimse övünmesin diye işlerle değil, iman aracılığıyla lütufla kurtulduğumuzu söylemişti. Ama Tanrı yaşamlarımızda kendi planını uygulamaktadır. Tanrı tarafından iyi işler yapmak üzere tasarlandık. İşte bu noktada bizim sorumluluğumuz ile Tanrı'nın konum olarak yarattığı şey arasında çok önemli bir ilişki vardır. Potansiyel olarak İsa Mesih gibi olmamız için. Daha önce de belirttiğimiz gibi ilahiyatçılar kutsal kılınmak anlamına gelen kutsallaştırma konusunda üç faktörden bahseder. Mesih'te yeni olduğumuzda konumsal olarak kutsanmış olduk. Tanrı bizi böyle görüyor. Ancak Pavlus'un Efesler'de yazdıklarını yaşadıkça giderek kutsallaşıyor, İsa'ya daha çok benziyoruz ve bir gün nihai olarak Mesih'le birlikte olacağız. Bu nihai kutsallaştırmadır. Onu yüz yüze göreceğiz. Onu olduğu gibi göreceğiz. Bu yüzden burada çok önemli bir soru var. Petrus'un öğütleri cennete hazırlanmamıza nasıl yardımcı olur? O zaman sizinle yine ikinci Petrus'tan bir bölüm paylaşayım. Ama on bir on üç ayetlerine odaklanalım. Her şey böylece yok olacağına göre sizin nasıl kişiler olmanız gerekir? Bu İsa'nın Asya'daki yedi kiliseye gönderdiği en önemli mesajlardan biridir. Bu sadece kişisel değil, toplumsal bir mesajdır. Tanrı'nın gününü bekleyip o günün gelişini çabuklaştırarak kutsallık içinde yaşamalı, Tanrı yolunu izlemelisiniz. Sonra yargıyı açıklar. O gün gökler yanarak yok olacak, maddesel öğeler şiddetli ateşte eriyip gidecek. Ama biz Tanrı'nın vaadi uyarınca doğruluğun barınacağı yeni gökleri, yeni yeryüzünü bekliyoruz. Dört gözle beklediğimiz şey doğruluğun yaşayacağı yeni göklerde ve yeni yeryüzünde yaşamaktır. Günahın artık var olmayacağı bir yerde. Başka bir deyişle şimdi Vahiy on dokuzda okuduğumuz gibi ince keten giysiler içinde Tanrı'ya sunulacak olan Mesih'in gelini olmaya hazırlanıyoruz. Buradaki metafor kutsalların doğruluğu bizim kutsallığımız olarak tanımlanır. Sadece konum olarak ne olduğumuz değil, giderek daha fazla Mesih'e benzediğimiz için gerçekte ne olduğumuzdur. Sonra onun suretine dönüşürüz. Bu nedenle yenilenme süreci adını verdiğimiz ilkeyi yeniden ifade etmeme izin verin. Tanrı'nın her şeyi yeni yapacağı bir zaman gelecek. Olsa da olmadı. Pardon.
Buradaki metafor kutsalların doğruluğu bizim kutsallığımız olarak tanımlanır. Sadece konum olarak ne olduğumuz değil, giderek daha fazla Mesih'e benzediğimiz için gerçekte ne olduğumuzdur. Sonra onun suretine dönüşürüz. Bu nedenle yenilenme süreci adını verdiğimiz ilkeyi yeniden ifade etmeme izin verin. Tanrı'nın her şeyi yeni yapacağı bir zaman gelecek olsa da bizlerin zaten Mesih'te yeni yaratıklar olduğumuzu ve kendimizi yeni Yeruşalim'de yaşamak için giderek daha fazla ona benzememiz gerektiğini anlamalıyız.